Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve ba'du. Bir kardeşimiz itfaiye gibi acil kurtarma timinde vazife alan kimselerin cuma namazı esnasında vazifeye çağrılması halinde namazı yarıda kesmesinin hükmünü sormuş. İslam'ın 5 temel esasından birisi canın muhafaza edilmesidir. Nitekim Allah Azze ve Celle men katele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ardi fekeennema katelen nase cemi'a. Kim bir nefsi, bir insanı bir insan karşılığında olmaksızın yahut yeryüzünde bozgunculuk çıkartmadığı halde öldürürse fekeennema katelen nase cemi'a. Sanki bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Ve men ahyaha fekeennema ahyen nase cemi'a. Kim de bir insanın hayata tutunmasına vesile olursa tüm insanlığı ihya etmiş gibidir buyurmaktadır. Bazı hallerde namazı yarıda kesmenin vacip, mübah, müstehap veya haram olacağını ifade eden fukaha, boğulmak üzere olan yahut yangında yanmak üzere olan bir kimseyi kurtarmak için namazı yarıda kesmenin vacip olduğunu ifade etmiştir. Buna göre cuma namazı esnasında itfaiye gibi acil kurtarma timinde vazife gören bir kardeşimiz vazifeye çağrılırsa namazı yarıda kesip çağrıya icabet etmesi vaciptir. Bu kardeşimiz daha sonradan öğlen namazını eda etmelidir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.